Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdular ki, kıyamet gününde, insanlar birbirlerine girecekler. Hazreti Adem aleyhisselama gelip, evlatlarına şefaat et diye talepte bulunacaklar. O ise, benim şefaat yetkim yok. Siz İbrahim aleyhisselama gidin. Çünkü o Halilullah'tır, diyecek. İnsanlar Hazreti İbrahim'e gidecekler. Ancak o da, ben yetkili değilim. Ancak Hazreti İsa'ya gidin. Çünkü o Ruhullah'tır ve onun kelamıdır, diyecek. Bunun üzerine ona gidecekler. O da, ben buna yetkili değilim. Lakin Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, gidin, diyecek. Böylece bana gelecekler. Ben onlara, ben şefaate yetkiliyim, diyeceğim. Gidip Rabbimin huzuruna çıkmak için izin talep edeceğim. Bana izin verilecek. Önünde durup, Allah'ın ilham edeceği ve şu anda muktedir olamayacağım hamdlerle Allah'a med'u senada bulunacak, sonra da Rabbime secdeye kapanacağım. Allah Teala, ey Muhammed! Başını kaldır. Dilediğini söyle, söylediğine kulak verilecek. Ne arzu ediyorsan iste, talebin yerine gelecektir. Şefaatte bulun, şefaatin kabul edilecektir, buyuracak. Ben de, ey Rabbim! Ümmetimi, ümmetimi istiyorum, diyeceğim. Rab Teala, çabuk onların yanına git. Kimlerin kalbinde buğday veya arpa denesi kadar iman varsa onları ateşten çıkar, diyecek. Ben de gidip bunu yapacağım. Sonra Rabbime dönüp, önceki hamd-u senalarla hamd ve senalarda bulunacağım, secdeye kapanacağım. Bana, öncekinin aynısı söylenecek. Ben de, ey Rabbim! Ümmetim, ümmetim, diyeceğim. Bana yine, var, kimlerin kalbinde hardal tanesi kadar iman varsa onları da ateşten çıkar, denilecek. Ben derhal gidip bunu da yapacak ve Rabbimin yanına döneceğim. Önceki yaptığım gibi yapacağım. Bana, evvelki gibi, başını kaldır, denilecek. Ben de kaldırıp, ey Rabbim! Ümmetim, ümmetim, diyeceğim. Bana yine, var, kalbinde hardal tanesinden daha az miktarda imanı olanları da ateşten çıkar, denilecek. Ben gidip bunu da yapacağım. Sonra dördüncü sefer Rabbime dönecek, o hamdlerle hamd-u senada bulunacağım, sonra secdeye kapanacağım. Bana, ey Muhammed'i başını kaldır ve, dilediğini söyle, sana kulak verilecektir. Dile, talebin verilecektir. Şefaat et, şefaatin kabul edilecektir, denilecek. Ben de, ey Rabbim! Bana la ilahe illallah diyenlere şefaat etmem için izin ver, diyeceğim. Allah Teala, bu hususta yetkin yok veya bu hususta sana izin yok, lakin izzetim, celalim, kibriyam ve azametim hakkı için la ilahe illallah diyenleri de ateşten çıkaracağım, buyuracak. Kaynak, Buhari, Tevhid Tefsir, Bakara Rikak Müslim, İman.